Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda elimde iki adet tablet var arkadaşlar. Bu tableti bit pazarından almıştım. Bunları da daha önce almıştım. Hatta e, bu tabletin videosu var. Tabletin derken yani bir koli tablet aldığım tabletlerin arasında bu tablet de var. Şimdi arkadaşlar bu tableti aldım. Aldığım zaman ekrana hiç görüntü gelmiyordu. E, ben de ekranın sağlam olabileceğini düşündüm. Yani kırık olsa beyaz oluyor, bir tarafı siyah oluyor. Öyle kırık olduğunu anlıyoruz ama hiç görüntü gelmediği için ben bu bataryayı şokladım arkadaşlar. Şöyle çıkarttım. Bataryayı şokladım. Ee, cihazı açtım, yine açılmadı arkadaşlar. En son çare olarak şu ara film var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bende de hurdası olduğu için bu eski ara filmi arkadaşlar. Bu da bundaki ara film. O ara filmi değişince ekranımız geldi arkadaşlar. Yani E, tabletimizin ekranı sağlam. Benim için önemli olan da oydu. Anakartımız zaten sağlamdı. Gördüğünüz gibi herhangi bir de işlem yok. Yani bu eski aldığım tablet bu şekilde işime yaramış oldu. Şu ara filmi internette baktım elli altmış lira. Benim elimde olduğu için ona para vermedim. Şimdi size şöyle göstereyim arkadaşlar. Tabletimiz açılıyor. Dokunmatiği çalışmıyor arkadaşlar. Buna ek olarak sadece bir tane dokunmatik aldım. Şöyle. Bu dokunmatiği yetmiş T L'ye aldım arkadaşlar. Tabletin orijinal kendi dokunmatiği. Zaten Polipet diye yazıyor. Şimdi bunun dokunmatiğini değiştireceğim arkadaşlar. Ondan sonra tabletimiz sağlama çıkmış olacak. yirmi liraya tableti aldım. yetmiş liraya da bunu aldım. doksan T L'ye çok güzel bir tablet yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. İlk olarak arkadaşlar bu eski dokunmatimizin filmini çıkarttık. Ee, şimdi bu kenarlardan dokunmatimizi çıkartalım. Şimdi bu kırık olan dokunmatimizi sökmeye başlıyoruz arkadaşlar. Zaten kırık olduğu için özenmeden sökeceğim yani. Kırılır diye korkmuyoruz. Sadece burada dikkat etmemiz gereken ekranımız. Şöyle biraz ısıtalım ekranımızı arkadaşlar. Şu kasanın kenarlarına fazla ısı vermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Plastik olduğu için eriyor.
doksan liraya gayet güzel bir tablet çıkarmış olacağız yani arkadaşlar. En kötü beş yüz liraya da satılır çünkü E B A ve Zoom'a da giriyor arkadaşlar. dört yüz on T L kar. Ama şöyle yani uzun süredir bekleyen cihazım yani arkadaşlar. Yani aldığımız cihaz hemen lazım olmuyor. Hemen işimizi görmüyor. Bekliyor arkadaşlar. Lazım olduğu zaman çıkartıyoruz, kullanıyoruz bu şekilde. O eski e, buna taktığım filmin üzerinde olan ekranı bir para saymıyorum. Çünkü toptan hepsine beş yüz lira vermiştim zaten. on lira da onu sayayım, yüz lira yani. Maliyetimiz yüz lira oluyor. Şimdi sökmeye başlayalım arkadaşlar. Isıyı gördükten sonra görmüş olduğunuz gibi hemen kendini bıraktı. Yani bu evdeki malzemelerle de değişir aslında arkadaşlar. Yani bir fön makinesi de işinizi görecektir. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey iç ekrana zarar vermemek arkadaşlar. Çünkü iç ekranı çok pahalı. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kırık dokunmatiğimizi söktük. Bunu şimdi kenara ayırıyoruz. Bataryayı daha tam yapıştırmadım arkadaşlar. Onu şöyle bir tutturayım şuraya. Daha onu tam düzeltip yapıştıracağım. Ekranımız tertemiz zaten. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi ekranımızı sağlam bir şekilde tutarak dokunmatiğimizi sökmüş olduk. Şimdi yeni dokunmatiğimizi takabiliriz arkadaşlar.
Ee, bu dokunmatiklerin arkadaşlar jelatinini sökmeden önce dokunmatiği test etmeniz lazım. Çünkü jelatini sökülmüş dokunmatikler iadeye kabul edilmiyor. Biz de şöyle hafiften sökerek bir test edeceğiz dokunmatiğimizi. Bir de şifre var arkadaşlar yalnız bunda. O şifreyi hallederiz. Şöyle dokunmatiğimizi taktık. Şimdi bir deneyelim. Şifre var. Bu şifreyi bilmiyorum. Çünkü hurdacıdan aldım. Büyük ihtimalle bunu evde birisi ekranı kırıldı sanıp çöpe atmış olabilir. Hurdacı da çöpte bulmuştur belki. Ben de ondan gayet uygun bir fiyata aldım. Şimdi bu şifremizi bir kıralım arkadaşlar. Hard reset atacağım. O işlemi de göstereyim size. Ses yükseltme ve açma kapamaya basılı tutacağız arkadaşlar. Olmazsa ses kısmayla açmaya. İkisinden biri olacaktır zaten. Evet. Ses yükseltme ile açma kapamaya basılı tuttum arkadaşlar. Ee, ekranda recovery yazan yeri seçeceğiz şöyle. Ses kısmayla da okeyledik. Şu an recovery modda açılacak arkadaşlar cihazımız. Evet, recovery moda geçti arkadaşlar. Buradan tuşlarımızı kullanarak geçeceğiz. Dokunmatik burada çalışmaz. Wipe Data Factory Reset. Buradan da Yes'e geleceğiz arkadaşlar. Açma kapama tuşumuzla okeyleyip şifremizi kıracağız. Ee, Google hesap çıkmaz inşallah. Çıkarsa o biraz uğraştırıyor. Bakalım artık. Formatting data, formatting range. Data wipe complete dediği zaman işlem tamam arkadaşlar. Reboot system now deyip tabletimizi baştan başlatıyoruz.
Toplam maliyetim yüz lira arkadaşlar. O ara filminde on lira sayarsam. Yani elimdeki malda ama sayayım yine. Eskiden aldığım mal bu şekilde işime yaramış oldu. Yani önceden aldığım malları bekletiyorum. Böyle lazım olduğu zaman kullanıyorum arkadaşlar. Gayet güzel oldu tabletimiz. Daha bitmedi tabi. Arka kapağına dokunmatiğim falan yapıştırma işlemi var. Ee, en kötü yaptığımız zaman fiyatı beş yüz T L edecek arkadaşlar. Çünkü E B A ve Zoom'a girebilen bir tablet. Bu şekilde açılsın bir bakalım arkadaşlar. Google hesap isteyecek mi istemeyecek mi? Format attıktan sonraki ilk açma işlemimiz uzun sürüyor zaten arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tabletin eski parçasını kullandığım video kanalımda yüklü. Onun da bağlantısını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şöyle bir koli dolusu tablet almıştım. Depo savaşları diye yükledim. Orada arada bulanlar çıkacaktır zaten, bu tableti görmüşsünüzdür orada. Bu arada yeni aldığım tornavidam da burada. A yüz birden aldım. Gayet güzel arkadaşlar. Yani e, bununla bir video çektim sadece. İnceleme videosu. Onu da açıklamalar kısmına eklerim. Gayet güzel kullanıyorum. Yani o videoda demiştim deneyimlerimi diğer videolarda aktarırım diye. Çok güzel arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı yok. Fiyatına göre hele mükemmel. Şimdi tabletimiz açılırsa bakacağız. Bir de arkadaşlar ben e, bu elektronik tornavidanın uçları yirmi tane ama şöyle üç buçukçularda satılan böyle bir tornavidalar var. on on beş liraya satılıyor. Bunların uçları bu tornavidaya da uyuyor arkadaşlar. Yani bu uçları da orada olmayan bazı uçlar var. Onları da böyle kullanabilirim. Yani videonun altına çok yorum atan olmuş. Bunun uçlarını bulabilir miyiz? Farklı uç takabilir miyiz diye. Farklı uçta takabilirsiniz arkadaşlar. İnternette de satılıyor ya da bu benim dediğim gibi üç buçukçulardan onun uçlarını bulabilirsiniz. Evet, tabletimiz açıldı arkadaşlar. Çok iyi oldu. Yani Google hesap falan istemedi. Ben ister diye bekliyordum ama tabletimiz direkt açıldı arkadaşlar. Şöyle bir bakalım arkadaşlar tabletimizin özelliklerine. Android sürümü altı nokta sıfırmış. Gayet iyi. Önce bir şu dokunmatiğimizi tam test edelim. Klasik dokunmatik testimizi yapıyoruz. Bir tane uygulamaya basılı tutup ekranda gezdiriyoruz. Siz bırakmadığınız halde herhangi bir yerde düşüyorsa dokunmatiğin o kısmı arızalıdır arkadaşlar. Ama bunda öyle bir sıkıntı yok. Dokunmatiğimiz de sağlam. Şimdi yapıştırma işlemine geçelim.
Evet, gayet güzel bir iş oldu arkadaşlar. Şimdi arka kapağımızı taktıktan sonra tabletimiz satışa hazır bir konuma gelecek. Şu an tuşlarımızı taktık. Arka kapağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, kapağımızı da kapattık. Tabletimiz şu an hazır arkadaşlar. Bu tabletin bana maliyeti doksan artı on da o eskiden aldığım filmi sayarsak yüz T L oldu arkadaşlar. Android altı nokta sıfır, bir gigabayt RAM'i var arkadaşlar cihazın. Bir de hafızasına bakalım. dört nokta yedi, sekiz gigabayt hafıza, bir gigabayt RAM, altı nokta sıfır Android arkadaşlar. E B A ve Zoom'a gayet rahat girebilecek düzeyde bir tablet oldu. Şu an değeri yaklaşık beş yüz T L'ye çıktı. Gayet güzel bir iş oldu arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.